MCU'da her ne kadar Hulk karakterini görebiliyor olsak da aslında Hulk'ın hakları tamamen MCU'da, yani Marvel'da, Disney'de değildi. Bizim bugüne kadar Hulk filmi görmememizin sebebi buydu zaten. Adamların herhangi bir film içerisinde Hulk'ı kullanma şansları vardı, evet buna okeylerdi. Ama Hulk'a özel bir film çekemezlerdi. Çünkü Hulk karakterinin asıl hakları Universal'a ait. Universal istemediği sürece Marvel ve Disney Hulk'a özel bir film çekemezler. İşte bu durumun yakın zamanda değişebileceğine dair bazı haberler çıktı ortaya. Marvel ve Disney'in yakın zamanda Hulk karakterinin haklarını Universal'dan satın almaya çalışılacağı söylendi. Gerçi zamanında bu denenmişti ama Universal buna izin vermemişti. Belki bu sefer Disney ve Marvel Hulk'ı tekrardan geri almayı, satın almayı başarabilirler. Bu sefer şansları daha yüksek gibi arkadaşlar. Bunu düşünmemin en büyük sebeplerinden bir tanesi Hulk karakterini canlandıran Mark Ruffalo isimli oyuncumuzun çıkıp da bir açıklama yapmış olması oldu. Şu anda zaten Hulk karakterinin haklarının Disney ve Marvel'a geçmesi gündemde. Bunun üzerine Mark Ruffalo çıkıp şöyle bir açıklama yapmış. Eğer Marvel ve Disney bir Hulk filmi çekmek istiyorlarsa ben okeyim, ben çekerim demiş. Ben bir Hulk filmi istiyorum tarzında konuşmuş kendisi. Anlayacağınız herhangi bir Hulk projesi çekilecek olursa Mark Ruffalo geri döneceğini tekrardan belirtmiş oldu. Buradan Marvel ve Disney'de sinyal çakmış oldu kendisi. Zamanında, yani çok çok öncesinde She-Hulk'ın sonunda Hulk'ın çıldırabileceğini, kahramanların ikiye bölünebileceğini, hatta Civil War 2'nin bile çıkabileceğini söylemiştim. Eğer bir Hulk filmi gelirse muhtemelen Hulk'ın artık dünyada istenmediğini görebiliriz. Belki de bunu She-Hulk'ın sonunda yaparlar. She-Hulk'ın sonunda Hulk çıldırır ve Hulk artık dünya halkı tarafından istenmemeye başlar. Kahramanlar ikiye bölünürler ki zaten çizgi romanda buna dair bir şey vardı. Kahramanlarımızın bir kısmı Hulk'ın artık dünyadan sürülmesini, başka bir gezegende yaşamasını istiyordu. Diğerleri ise Hulk'ın dünyada kalmasını istiyorlardı. Hatta çizgi romanlarda Doctor Strange in the Multiverse of Madness filminde gördüğümüz Illuminati'nin dağılma sebeplerinden bir tanesi de buydu. Kimisi Hulk'ın kalmasını istiyordu, kimisi de gitmesini istiyordu. Olayları bu kısma sürebilirler diye düşünüyorum. Ve en sonunda elbette ki Hulk'ın dünyadan gitmesini isteyen takım kazanacaktır. Ve biz bu sayede de Hulk'ın dünyadan gittikten sonra ne yaptığını, yani World War Hulk filmini görecek olabiliriz. İşte bu da bizler için çok iyi olacaktır. Yani en azından ben bir Hulk sever olarak böyle bir film izlemeyi gerçekten çok isterim. MCU'da Hulk'ın geldiği son noktaya düşünecek olursak, eğer Marvel Hulk'ı bu noktaya getirirse ve böyle bir film çekerse en azından geçmişi telafi etmiş olurlar. Çünkü artık Hulk'ın tekrardan çıldırması ve eski sinirli haline geri dönmesi gerekiyor bana kalırsa. Çünkü Hulk'ın özü budur, sinirdir, öfkedir. Bizim bunları görmemiz lazım. Ve eğer söylenenler gerçekse bir noktada World War Hulk filmi gelebilir. Biliyorsunuz ki arkadaşlar, Hulk çok güçlü bir karakter. Hulk'ı Civil War'un ilk filminde kullanmamışlardı mesela, hatırlarsınız. İşte Hulk'ın çok güçlü olmasının sebebinden ötürü de belki de kendisini Secret Wars ve Avengers 5 filminde de kullanmak istemeyebilirler. Örneğin şöyle bir bahane üretirler. Hulk dünyada değil, Hulk'ı World War Hulk filminde izleyeceksiniz. Bu yüzden kendisi Avengers 5 filminde falan yok diyebilirler. Böylece Hulk'ı Avengers 5 filminde falan görmeyebiliriz diye düşünüyorum. Bunun sebebini tekrardan belirtmek istiyorum bu arada. Civil War filminde Hulk çok güçlü diye onu saf dışında bırakmış. Yine aynısını yapabilirler belki de. Veya belki de Hulk Avengers filmlerinde de olur. Artık bunu zamanla göreceğiz. Hulk'ın filminin geliyor olması beni memnun etti. Bu söylediğimiz teorinin gerçek olup olmadığını da She-Hulk dizisinin sonlarına doğru göreceğiz muhtemelen. She-Hulk dizisini beklemek için bir sebep daha çıkmış oldu ortaya. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.